Tesisimiz özellikle sokak köpeklerine yönelik barınma alanlarımız var. Sokak kedilerine yönelik de kafeslerimiz mevcut bu alanda. Toplamda tesisimiz 750 hayvan kapasiteli, sokak köpeği kapasiteli tesisimiz. 30 tane padoğumuz var ve yaklaşık da 3000 metrekarede açık alanımız var. Toplamda 10.000 metrekare yakın alanda sokak hayvanlarına bu alanda hizmet etmekteyiz. Son 2 yıldır burada kısırlaştırma faaliyetlerine başladık. Bir iş adamımız buranın hayvan hastanesi ile ilgili girişimlerde bulunup bu alanın bir kısmında tedavi merkezi ekipmanları alarak sokak hayvanlarına tam teşekküllü bir şekilde hizmet vermeye başladığımız süreç 2 yıldı. Biz 2 yıl boyunca burada 3508 adet sokak hayvanı kısırlaştırdık. Buradaki asıl amaç, bir bölgedeki asıl sorunumuz bizim sokak hayvanları, sokak köpekleri daha doğrusu. Biz o yüzden sokak köpekleri üzerine daha fazla eğildik. Bir bölgede sokak hayvanı sorunu varsa Oraya anında intikal etmeniz lazım ki o hayvanları kaçırmadan yakalayabilirsiniz. Biz de vatandaşlarımızla bu iletişimi, bu diyaloğu hızlı bir şekilde kurarak onların şikayet ettiği bölgeleri de hızlı bir şekilde varabilme adına bölgemizde 4 noktaya yakın bir ulaşım istasyonları kurduk. Yaklaşık biz 3508 hayvanı şimdiye kadar kısırlaştırdık. Eğer bu hayvanları kısırlaştırmamış olsaydık yaklaşık 1,5-2 yıl içerisinde bu hayvanların sayısı 756 bin adete ulaşacaktı. Biz 756 bin adet, yaklaşık 1 milyona yakın adet hayvanın üremesine burada engel olduk. Ve onların refahı içinde, hayvan refahı içinde halk sağlığını tehdit oluşturacak bu unsurların da ortadan kaldırılmasına vesile olduk. O yüzden sokak hayvanları ile ilgili mücadele etmemiz gerekiyor. Sokak hayvanları ile ilgili onların da refahını, hak sağlığını da korumak gerekiyor. Burada çeşitli şikayetlere maruz kalıyor belediyemiz. Bize gelen şikayetlerde ailesi o çocuğunu okula bırakmaya giderken kolundan tutuyor. Bir köpeği harlamasıyla çocuk korkuyor ve yola fırlayıp araba ona çarpabiliyor. Böyle durumlarla da karşılaştığımız üzücü durumlar oldu. Sokak hayvanları tedavi merkezimizin bir güzel tarafı da zoonoz hastalıklarla mücadele. Yani köpeklerden insanlara bulaşan sinsi hastalıklar var. Kuduz en önemli hastalıklardan bulaşan hastalıklardan bir tanesi ama kuduz bir ekinokok kisti gibi. Yani iç parazitte ekinokok kisti işte, insanların işte ciğerlerine bir apse oluşturup fark edilmeden o apsenin gelişmesiyle ve onun patlamasıyla insanlara ölüme kadar götürebilen bir hastalık ekinokok. Bu da köpeklerden bulaşıyor. Eğer o köpeklerde iç dış parazit aşısı yapılmadıysa bu köpekler potansiyel ekinokok kist taşıyıcısı olabiliyor. Buradaki en önemli görevimiz aslında bu olmalı. Çünkü siz kuduzlu bir köpeği fark edebiliyorsunuz. Kendi tedbirinizi saldırma ihtimalinden karşı alabiliyorsunuz. Ama bir ekinokok kisti bir köpeği fark edemiyorsunuz. Çünkü içeride gelişen bir rahatsızlık bu. Onun işte kılının tüyünün bir şekilde uçuşarak sindirim yoluyla veya solunum yoluyla insanlar tarafından maruz kalması suretiyle bu ekinokok kisti bulaşabiliyor. Biz burada tüm sokak hayvanlarına ulaşıp tüm sokak hayvanlarını aşılıyoruz. Biz şimdi sokak hayvanları rehabilitasyon merkezi olarak aldık hayvanı, sisteme de kaydettik. Çip numaralarını sisteme girdik ve aldık sokağa saldık. Kısırlaştırdık, aşılarını da yaptık, çok güzel. Onların aşısı var diye artık o hayvana hiç kimse müdahale etmiyor. Çünkü aşılanmış diye ve sağlıklaştırılmış diye yalancı bir güvenlik hissi oluşuyor bu hayvanlarla ilgili. En büyük risk bence bu hayvanlar.
Şimdi sokak hayvanları biliyorsunuz Türkiye'nin bir gerçeği. Türkiye'nin bir gerçeği olduğu kadar bizim Osmaniye'mizin de bir gerçeği. Biz bu konuda üstümüze düşen görevi yeterince yaptığımızı düşünüyoruz ama bu ilçe bazında yapılan çalışmalarla ne yazık ki bir sonuca ulaşamıyoruz. Bunun daha ulusal bazlı çalışmalar gerektirdiğini düşünüyoruz.